Katma değerli ürün olan ipek böceği yetiştiriciliği yeniden canlandırılıyor. 200 metrekare alanda 40 kilo koza yetişiyor. Kilosu 400 liradan satılıyor.
Bir ayda 16 bin lira gelir elde etmek için sadece 200 metrekare alana ihtiyaç var. Kırsaldaki üreticilerin gelir kaynaklarını artırmak amacıyla başlatılan çalışmalar sonrası ipek böceği yetiştiriciliğine olan ilgi artmaya başladı. Üstelik Ordu Büyükşehir Belediyesi ipek böceği yetiştiriciliği için dut fidanı desteği de veriyor.
3 yıldır üretime devam ediyorum. Bu 3. yılım burada. Ve her yıl kapasiteyi arttıraraktan daha da fazla arttıracağız. Giderimiz yok, bir yatırımımız yok. Sadece işte bir şu şekilde raf yapacağız tahtalardan. Kerevet yapacağız. Başka bir şey yok. Böceği zaten ücretsiz Koza Birlik getiriyor. Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi ordumuza da getiriyor. Dut fidanları önemli olan dutumuz olması bu işte. Dut fidanını dikeceğiz. Bunu da Büyükşehir Belediye'miz veriyor zaten ücretsiz bir şekilde. Ordu Büyükşehir Belediyesi bir dilekçeye yazdığımız zaman karşılığında bizlere ulaştırıyor.
Kumru ilçesinde ipek böceği yetiştiriciliği yapan Veysel Yetişen 1 kilo kozanın 400 liraya satıldığını söyledi.
Bizim hesabımıza göre 200 metrekarenin bize ağaçlar yetiştiği zaman getirisi bugünün ücretiyle 16 bin lira. Bugünün ücretiyle. Yani hiçbir başka ürün zor yani 200 metrekareden bir bu şekilde bir katma değer ürün almak. İpek böcekçiliği bize bunu sağlıyor.
Büyükşehir Belediyesi kırsalda yaşayan ve fındığın yanında ek gelir elde etmek amacıyla ipek böceği yetiştiriciliği yapmak isteyen üreticilere destek vermeye devam ediyor.